14 yaşındaki iki çocuğun otomobil macerası, bak 14 yaşında faciayla sonuçlanıyordu. Çocuklardan biri babasından habersiz aldığı otomobile yanına arkadaşını da aldı. Şehir turu atmaya başladılar. Müziği de böyle son ses açtılar. Ondan sonra böyle süratli bir şekilde tabii giderken bir anda kontrolü kaybettiler ve otomobil önce bir araca çarptı, sonra da yol kenarındaki pastaneye daldı. İzliyorsunuz arkamda ve oradaki 3 kişi adeta ölümden döndü.
14 yaşındaki iki çocuğun otomobilli kaçamağı az daha facia ile bitecekti. Çocuk sürücünün otomobili pastaneye dalınca banka önündeki müşteriler ölümden döndü.
15 milyara yakın sadece camcının malzemeler biraz fiyatlar yükseldiği için çıktı. Hani yine bir 25 bin lirayı falan bulur galiba.
Elazığ'da yaşayan 14 yaşındaki çocuk canı sıkılınca arkadaşıyla birlikte babasının otomobilini kaçırdı. Birlikte son ses müzik açıp şehir turu atmaya başladılar. Araç sürmek için yaşı tutmadığı için ehliyeti de yoktu.
Akşam tezgahtaydık, çalışıyorduk. Gelen bir araç çok süratliydi. İki tane çocuk vardı araçta.
Mustafa Paşa mahallesindeki kavşağa geldiklerinde çok süratliydiler. Kavşakta kendileri gibi hızlı giden bir otomobille çarpışınca olanlar oldu.
Bir ses yükseldi ve arkamızı döndüğümüzde herkes çok tedirgin bir halde, etrafa baktığımızda ise dışarıda bir çocuk sesi geldi.
Kontrolden çıkan otomobil köşedeki pastaneye yöneldi. O anda bankonun önünde bekleyen biri çocuk, üç müşteri ölümden döndü.
Baktık üstümüze geliyor. Bir tane çarpınca biraz şeye hafiflendi, tezgahın içine daldı.
Pastanedekiler korku ve panikten ne yapacaklarını bilemedi. Ölümden dönen müşteri küçük kızına sarılıp sakinleştirmeye çalıştı. Aracın sürücü koltuğunda bir çocuğun oturduğunu görünce şaşkınlıkları bir kat daha arttı.
Ayağım da tezgahın altında kaldı. Pansuman falan yaptılar. Buz uygulaması yaptı. Ondan sonra buraya getirdiler.
Allah'a şükür ufak şeylerle atlattık. İş yerinin sadece biraz masrafı çıktı.
Üç kişi kazadan şans eseri yara almadan kurtuldu ama pastanede büyük hasar meydana geldi.
15 milyara yakın sadece camcının malzemeler biraz fiyatlar yükseldiği için çıktı. Hani yine bir 25 bin lirayı falan bulur galiba.